It Welcome to Derry üçüncü bölüm ile ağırdan alan anlatımına devam ediyor ve ufak ufak da olsa Pennywise'ın kimliğine dair detayları ortaya döküyor. Geçtiğimiz haftanın turşu fobisi yaratacak finalinden sonra geçmişe döndüğümüz ve dizinin asker hikaye arkı ile bağlanan ilginç bir açılış izliyoruz. It filmlerinin yönetmeni ve dizinin showrunner'ı Andy Muschietti'nin de küçük bir rolde karşımıza çıktığı bu açılış, benim pek de hayranı olmadığım ve sonucu nereye bağlanacak diye merak ettiğim askeri proje izleyinin sebeplerini ortaya çıkartıyor. Tahminen bin dokuz yüz kırkların başında küçük bir çocuğun karnaval ziyaretiyle açılan üçüncü bölüm, piyanist rolündeki Andy Muschietti'nin sevimli oyunculuğu bir yana ilginç ipuçları da içeriyor. Her şeyden önce bir köşede oturan ve Pennywise makyajına sahip küçük bir kız çocuğu göze çarpıyor. Daha önce yayınlanan materyalleri düşünecek olursak Pennywise'ın kimliğini çaldığı gizemli Bob Gray'in kızı olabilir bu. Daha sonra oğlan çocuğunun karnavalın iskelet adamından kaçışı ve araba yolculuğu esnasında tanıştığı küçük Amerikan yerlisi kızla oynarken daldığı yasak bölge kabusuna tanık oluyoruz. Pennywise farklı bir suretle geliyor ve oğlan çocuğunu yemeye çalışıyor. Neticede bu çocuğun kim olduğu ortaya çıkıyor ve bin dokuz yüz altmış ikiye döndüğümüzde askerlerin neden Pennywise'ın peşinde olduğunu anlıyoruz. Açıkçası bu açılış diziye dair ümitlerimi biraz daha güçlendirdi. Bölümün geri kalanı ise bahsettiğim üzere ağır giden anlatım tercihine sıkı sıkıya sarılıyor. Akıl hastanesine kapatılan Lily'nin sahalara dönüşü ve çevreden büyük baskı gören Ronnie ile babasını aklamak için giriştikleri çocuksu plan bölümün en önemli kısmını kaplıyor. Çocuk katili olmakla suçlanan Ronnie'nin babası yakında Stephen King'in evreninin meşhur Shawshank hapishanesine yollanmak üzere ve belli ki bir sır saklıyor. Dizi gizem çemberine küçük bir halka ekleyerek babanın katil olmadığını bilmemize rağmen bir işler çevirdiğini ima ediyor. Now You See It adlı bölümün bir başka güçlü sekansı da The Shining romanı ve filminden hatırlayacağınız Dick Halloran'ın gökyüzünde transa girip Pennywise ile yüzleşmesi. Daha doğrusu Pennywise'ın Dick'in farkına varıp muhtemelen askerlerin planlarına dair bir şeyler öğrenişi. Bu planın ne kadar aptalca olduğunu zaten biliyoruz. İlerleyen bölümlerde Dick'in büyük annesi ve geçmişine dair bir başka hikaye aksıyla daha karşılaşacağız gibi ve gizem de iyice büyüyeceğe benziyor.
Benzer şekilde bölümün başındaki küçük kızılderili kız çocuğunun kim olduğunu da öğreniyoruz ve Pennywise gizemine bir başka küçük halka daha ekleniyor. Öte yandan General Shaw için dizi kolaya kaçabilecekken karakterin hikayesini daha detaylandırıyor ve Dick Hallorann örneğinde olduğu gibi hikaye ağını güçlendiriyor. Dizinin showrunnerlarının verdiği en doğru kararlardan biri bu. Günümüz örnekleri yan karakterleri olabildiğine tek boyutlu figürlere çevirirken It Welcome to Derry neredeyse her karakterine bir yan hikaye oluşturuyor. Bununla da kalmayıp süre el verdiğince altını dolduruyor. Çocukların cephesinde ise yeni bir birleşme yaşanıyor. Çalçene dostumuz Küba göçmeni Rich, Ronnie, Lily ve Will, Pennywise'ın varlığını kanıtlamak için bir ritüele girişiyor ve Rich dizinin komedik yıldızı olarak bir kez daha parlıyor. Amca ve kuzen detayları gerçekten gülümsetti. Ancak daha sonra yaşananlar için aynı şeyi söyleyebilir miyim? Emin değilim. Andy Muschietti filmlerde olduğu gibi görsel efektlere biraz fazla bel bağlıyor ve mezarlıkta çocukların yaşadığı macera, sezon başında tanıdığımız çocukların yeni ekibimizi kovalaması ve alevler eşliğinde yarılan toprakla devam ediyor. Bütün sekans ürpertici bir korku hikayesinden çok Disney'in elinden çıkmış fazla parıltılı bir çocuk filmi havası taşıyor. Keza dizi belki gereğinden fazla komedik öğelere sırtını yaslıyor. Bölümü de ürpertici bir fotoğraf karesiyle kapatıyoruz. It Welcome to Derry ilk üç bölümüyle stabil bir ilerleyiş gösteriyor. Elindeki süreyi mümkün olduğunca verimli kullanmaya çalışıp yeni Losers Club çocukları Pennywise'a karşı formülünü tekrarlamak yerine kasabanın hikayesini farklı karakterler üzerinden anlatarak bu evrenin ölçeğinin de genişlemesine destek oluyor. Aynen Stephen King'in de kendi romanlarında yaptığı gibi. Kelime oyunlu Now You See It bölümü gizemlerin sayısını arttırırken bir yandan da Pennywise'ın köken hikayesinin ilk tohumlarını atıyor. Çocukların kenetlenip yeni bir hedef için birleşmelerini izlerken Dick Halloran'ın geçmişine dair yeni bir şeyler öğreniyor ve hatta Black Spot olayının yaşanacağı mekana dair muhtemel ipucunu alıyoruz. Gerilim seviyesi belki pek yüksek değil ancak King evreni açısından besleyici bir bölüm. Pennywise'ı beklemeye devam ettiğimiz bir bölümün daha sonuna geldik. Dördüncü bölüm incelemesinde görüşünceye dek bizi sitemiz ve sosyal medya kanallarımızdan takip edebilirsiniz. Ve bir sonraki videoda buluşuncaya kadar I G N'le kalın.